Bizim pratikte uyguladığımız destek sürecinde müşterinin talebi olan veya arızası olan bir son kullanıcının, müşterinin erişebileceği birkaç yöntem sunuyoruz. Bunlardan bir tanesi örneğin bir web portal üzerinden erişim sağlıyoruz. Kullanıcı adı şifreyle bir talebi olan veya arızası olan kişi bağlanıp oradaki yönlendirmelerle bu konuyu bize iletebiliyor. Bu bir yöntem. Daha acil vakalar olursa, örneğin programın çalışmaması, üretimin bu nedenle durması, sevkiyatın aksaması gibi noktalar olursa da telefonla, call center altyapısıyla bir destek hattıyla firmalara hizmet verilebilir. Bizim pratikte uyguladığımız yöntem bu. Destek uygulamasında firmaların, bu hizmeti alacak olan firmaların sorgulaması gereken birkaç önemli husus var. Bunlardan bir tanesi erişimin nasıl olduğu, işte web üzerinden mi, telefonla mı? Bir ikincisi bu erişim olduktan sonra bildirilen arızanın veya isteğin, talebin kaybolmaması. Yani unique bir numarayla, bir ticket dediğimiz bir biletleme numarasıyla takip edilebiliyor olması önemli bir husus. Bunun için bir araç kullanılması. Yani hem sürecin tanımlı olması hem destek sürecinin bir araçla, bir yazılımla takip edilebiliyor olması önemli bir husus. Bu hizmeti almayı düşünen firmalar destek hizmetinde bu noktalara dikkat etmesi gerekir. Yazılımda genelde SLA dediğimiz servis hizmet seviyelerinde bir çözüm garantisi sunulmaz ama firmalar mutlaka şunu sorgulamalılar. Örneğin ilk geri dönüş süresi tanımlı mı? Örneğin bir arıza var ve siz bildiriyorsunuz firmaya. Size ne kadar saat içinde veya gün içinde geri dönecekler? Bunun bu SLA tanımının yapılıyor olması, çalışmaya, problemle ilgili çalışmaya başlanma aşamasına geçişin tanımlı olması, bu tarz noktalar önemli. Bir diğer nokta bu hizmetin seviyeli olarak verilebiliyor olması. Şöyle ki, örneğin bizdeki yapıda destek hattına ulaşan kişiler birinci seviye dediğimiz danışman arkadaşlarla muhatap olurlar. Ve bu aşamada eğer konu problemse örneğin çözülebiliyorsa çözülür. Eğer çözülemiyorsa o ticket ikinci seviyedeki daha uzman bir ekibe yönlendirilir. Burada da çözülemiyorsa örneğin Bir üst seviyeye, hani velev ki burada da çözülemedi bu sorun. O zaman işte ana üretici firmanın desteği çok önemli. Bizim bu noktada Microsoft'la uluslararası bir servis plan anlaşmamız var. Dolayısıyla biz bir sorunu olur da bünyemizde çözemezsek bunu 7 gün 24 saat esasına dayalı olarak dünyanın herhangi bir yerindeki Microsoft yetkilisine bu kaydı açma ve onların uzaktan gerek bize gerek müşterimizin sistemine erişimini sağlayarak problemi giderme gibi bir opsiyonumuz var. Bu hizmeti almayı düşünen firmalar ana üretici firmanın, vendor firmanın da desteğinin olup olmadığının veya ne şekilde olduğunu sorguluyor olmalarında büyük